Türkiye İstatistik Kurumu çiftçinin enflasyonunu açıkladı. Tarım Üretici Fiyat Endeksi Temmuz ayında aylık %0,49 artışla 179,52 değerini aldı. Tarım üfe yıllık bazda %16,28, bir önceki yılın Aralık ayına göre %9,28 ve 12 aylık ortalamalara göre %13,86 yükseldi. Yani üreticinin toptan satış yaptığı ürünlerin fiyatları Temmuz ayında daha da artmış oldu.
Çiftçinin tarım üfeyi oluşturan yurt içi toptan satış fiyatlarını oluşturan, etkileyen temel nedenlerden birisi kur artışıdır. Çünkü girdi maliyetleri kur artışına bağlıdır. Bu nedenle çiftçinin enflasyonu devam edecektir. Çünkü üretim maliyetlerindeki artış devam ediyor ve kur artışı devam ediyor.
Ziraat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Murat Kapıkıran, üretici fiyatlarındaki yükselişin en önemli nedenlerinden birinin kur artışı olduğunu söylüyor.
Kur artışı sürdüğü sürece üreticiler de o fiyatlarını artıracaklar. Bu tüketiciye ve piyasaya fiyat artışı ve enflasyon olarak yansıyacak. Ama bu şartlarda bile üreticinin fiyatını artırmış olması şartlarında bile üreticinin cebine bir kar girmeyecek.
Kapıkıran, üretici ürünlerini kur artışına bağlı olarak yüksek fiyattan satsa da kar sağlayamıyor. Çünkü girdi maliyetleri de artıyor diyor.
Girdi fiyatlarındaki artış çiftçinin toptan peşin satış fiyatlarındaki artıştan çok daha yüksekse tüketicinin eline pahalı ürün gitmesine neden olur. Hem de çiftçinin zarar etmesine ve üretimden vazgeçme motivasyonu oluşturmasına neden olur. Aynen budur şu an Türkiye'de yaşanan durum.